Dünyanın en güçlü tutkalı suç olduğundan yapışıyorsunuz birbirinize. Ama tarih yine tekerrür edecek ve eski iktidar ortağınız Fethullahçılarla olduğu gibi ganimet paylaşırken yine birbirinizi yiyeceksiniz. Din şarlatanlığınız da işe yaramayacak. Çünkü herkes ellerinizi kanla yıkadığınızı görecek. Abdest alırken burnunuza çektiğiniz suyun babasız annesiz kalmasına neden olduğunuz çocukların, evlerini yıktığınız insanların gözyaşları olduğunu bilecek.
Son on saniyeniz.
Ayaklarını yıkadığınız suyun, kuruttuğunuz akarsular, üzerinde namaza durduğunuzun da talan edip yağmaladığınız vatan olduğunu herkes öğrenecek.
Süreniz tamamlanmış.
Çünkü hepinizle hesaplaşacağız.
Bütün pis işlerini neden onlara yaptırıyorsun?
Buyurun.
Pis işlerini yaptıran adamlar neden emniyet müdür yardımcısı?
Lütfen yerinize oturun. Lütfen yerinize oturun.
Hepsi çıkacak ortaya.
Değerli arkadaşlar, herkes sırası geldiğinde konuşuyor.
Sen görürsün. Daha bunlar bitecek. Eğer, eğer ceza istedim varsa ikimiz de mal varlığımızı koyalım.
Rica ediyorum. Sayın Baki Ersoy.
Sayın Bakanım.
Bütün yedi ceddimizi de koyalım. Sen sadece hamaset yaparsın.
Değerli arkadaşlar,
Sen, sen hapiste çürüyeceksin. Seni de bak söylemiştim bu iddia, sen hapiste
değerli arkadaşlar, yeterli artık. Lütfen rica ediyorum.
Bir konuşmayın da arkadaşlar.
çürüyeceksin. Bakan olarak değil, bu ülkenin yağmalanmasına, talan
Bütçeyi tartışıyoruz burada. İkili diyaloğa girmeyelim. Rica ediyorum.
Seni herkes dinledi seni.
edilmesine, satılmasına ön ayak olan, mafyayla iş tutan, rüşvet alıp veren birisi olduğun için sen
Başkanım.
Oturuma on dakika ara veriyorum.
yargılanacaksın. Sen orada oturamayacaksın. Son kez orada oturuyorsun.
Saygısız ya, hakikaten saygısız.
Bunu herkes biliyor. Mesajı aldık diyorsun, açıklama yapıyorsun. Kim verdi sana mesajı? Anlat bakalım. Senin reisin senden değil de neden validen bilgi alıyor? Bunları da anlat. Amerika'ya laf çakıyorsun. Senin reisin gidiyor orada el sıkışıyor. Aranızdaki çelişki mi derinleşti? Bunlara bir hesap ver bakalım. Bunlara bir soru ver. İkimiz de çıkaralım kendimizi ortaya. Delikanlıysan bağımsız yargıyla hesaplaşırız. Tabii ki.
Tamam Ahmet, sen arkaya gel.
Ne oluyor, ne gülüyorsun? Tamam. Ne abi üstüne mi yürüyeceksin? Sen önce kendi adamını sustur. Şuraya bak ya. Bütün gücünüzü kalabalık olmaktan alın. Bu kadar sizin anlayışınız.
Tamam Ahmet, geriye gel sen. Sen gel arkaya. Sen gel. Sen gel.
Şu telefonumu versene.